Tamam mıyız? Meclisimizin değerli üyeleri, değerli şube müdürlerimiz ve e, değerli basın mensupları, bugünkü e, toplantımıza hoş geldiniz. E, bütçe görüşmelerimize devam edeceğiz bugün. Ki gündemlerimizi ilk önce alayım. E, yoklamamız yapıldı. Yeterli çoğunluğumuz var. İki gündemimiz var. Birisi imar planı ile ilgili değişiklik. Diğeri de bütçenin görüşülmesiyle ilgili. E, ayrıyetten bir önergemiz var. Ben bunu okuyup sizin oylamalarınıza sunacağım.
iki bin on altı mali yılı bütçesiyle ilgili şöyle dağıttık. Stratejik plan ve meclisin belirlediği stratejik plan, yine meclisin belirlediği performans planı doğrultusunda şöyle bir e, düzenlememiz var. E, özel kalem bütçemiz iki milyon iki yüz yirmi üç bin, Mali Hizmetler Müdürlüğü bütçesi sekiz milyon yüz on beş bin, Plan Proje Yatırım ve İnşaat Müdürlüğü bütçesi üç milyon yedi yüz bin, Yol ve Ulaşım Müdürlüğü bütçesi üç milyon altı yüz bin, İşletme Müdürlüğü bütçesi dört milyon dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz altmış üç, Destek Hizmetleri Müdürlüğü bütçesi yedi milyon dokuz yüz